Nehir abla.
Aa, merhaba Fikret.
Pazarı kaldırmışsın.
İyi ki iki kişiyiz yani. Taşı taşı bitmiyor.
Ver şunları ver.
Hiç naz yapamayacağım vallahi. Canım çıktı.
Ne var bunun içinde, gülle mi?
Lahana aldım. Canım kapuska çekti de. Nereden geliyorsun?
Alışveriş yapayım dedim ama aradığım gibi bir şey bulamadım.
Aman.
Gel şuradan gidelim. Daha kestirme.
Kestirme ama yokuş. Yükle zor olur.
Dinlene dinlene çıkarız canım. Gel.
Peki.
Nehir Hanım. Nehir Hanım.
Nehir abla sana sesleniyor.
Merhabalar. Nasılsınız Fikret Hanım kardeşim?
Sağ olun.
Ne uzun sürdü sizin pazar. Gözlerim yollarda kaldı vallahi Nehir Hanım. Teşekkür etmek için bekliyordum da. Vallahi ceketi öyle bir dikmişsiniz ki eskisinden yeni olmuş. Ee, şey... Bir de şunu tamir etmenizi rica etsem. Ne yüzsüz adam demezsiniz değil mi?
Rica ederim verin. Bunun neresi dikilecek?
Ha cebi delik. Cep delik, cepken delik. <laughs>
Hmm, Orhan Veli ha?
Kim?
Yok bir şey.
Tamam Ahmet Bey. Yarına hazır olur.
Acelesi yok efendim. Borcumu takdim edeyim.
Bu da bitsin sonra alırım. Hadi iyi günler.
Yardım etseydim.
Gerek yok. Hadi Fikret.
İyi günler.
Güle güle efendim. Kaymakam Bey'e hürmetler.
Neler oluyormuş da haberimiz yok.
Tadilat yapıyorum Fikret. Ne var bunda canım? Aa, her aldığım işi duyuracak halim yok ya.
Tamam bir şey demedim, kızma.
Ay, tutamadım. İnsan bir poşete falan koyar. Nasıl taşıyacağım şimdi bunu?
Üstüne giy.
Aşk olsun.
Ben akşam hep birlikte kutlarız dedim ama baban rahat bırak çocukları. Belki bir programları vardır dedi.
Şimdilik bir şey konuşmadık. O sürpriz yapacak herhalde.
Allah kim bilir nasıl bir hediye alacak kocan. Artık mücevher mi olur, kıyafet mi olur? Hmm.
Abla?
Benim ben.
Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk.
Ay inşallah hayırlı haberler getirdi.
Ah. Sen de hoş geldin kızım.
Babacığım.
Ne oldu Ali Rıza? Hallettin mi işlerini?
Banka işi tamam. Müracaatı yaptım. Ev içinde gazeteye ilan verdim. Yarın yayınlanacak.
Hadi hayırlısı. Hemen müşteri çıkar mı acaba?
Bir dakika. Ne ilanı, ne müşterisi? Yoksa evi satılığa mı çıkardınız?
Evet. Sence bir mahsurum mu var?
Yo da. Benim niye haberim yok?
Şevket'in vardı.
Bana söylemedi. Ya hayret bir şey. Ben de bu evde yaşıyorum. Kararlar gizli saklı alınıyor.
Kimseden bir şey sakladığımız yok Ferhunde Hanım. Yeni bir karar. Daha dün gece konuştuk Şevket'le. Size söylemeye fırsat bulamadı herhalde.
Size ayrı ev açmak için satıyoruz kızım. Siz de evinizi barkınızı bilin, biz de rahat edelim diye.
Yanlış anlamayın, ben çok sevindim. Ay desenize sonunda kurtulacağız bu evden. Vallahi en doğrusu babacığım. Çok iyi düşünmüşsünüz. İnşallah çabuk satılır.
Kısmet. Ben biraz çalışayım bakayım.
Ben de size bir kahve yapayım.
Leyla yapar.
Ee, kaça verecek? Çok abartmasın. Kimse almaz sonra.
Nihayet gelebildin.
Ne oldu?
Yok bir şey. Babama kahve yapacağım, gel. Heh, abla gel.
Ne o, çok mu özledin beni?
Ne konuştunuz Oğuz'la?
Hiç.
Doğru söyle abla. Bir şey olmasa binmezdin onun arabasına. Bir şey konuştun, saklama benden.
Yok gerçekten. Aramız düzelsin, biraz sıcaklık olsun diye düşündüm.
Nasıl yani?
Artık Oğuz'la zıtlaşmayacağım. Ucu sana dokunuyor. Üzülüyorsun biliyorum. O da rahatsız oluyor. Tamam, baştan çok laf söyledim, karşı çıktım. Ama hepsi senin iyiliğin içindi. Şimdi her şey değişti. Mutlusun. Oğuz beni yanılttı. Haksız çıktım diye huysuzluk edip senin tadını kaçırmanın alemi yok değil mi?
Ablacığım.
Canım benim.
Sen var ya sen, benim bir tanemsin.
Ne güzel manzara.
Kahveyi ben yaparım.
Şekeri vereyim.
Leyla, doğum gününde ne alayım sana?
Bir şey istemem, sağ ol.
Ya nasıl olsa bir hediye alacağım. İhtiyacın olan bir şey olsun. Hadi söyle valla.
Çok şükür her şeyim var. Hiçbir şeye ihtiyacım yok.
Sen bilirsin. O zaman kafama göre takılacağım.
Sen getirirsin değil mi? Ben anneme yardım ediyorum da.
Tamam git.
Ala gözlerini sevdiğim dilber, sana bir sözüm var diyemiyorum. Bilmem deli miyim, mecnun gezerim. Sırrımı yad ellere veremiyorum.
Allah Allah, ne şimdi bu? Şiirde mi yazıyormuş? Cebinde unutmuş. Yoksa... Ay yok artık, daha neler.